Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Eski Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroshenko, Rusya lideri Vladimir Putin'in ülkelerini ele geçiremeyeceğini söyledi. Eski Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroshenko, katıldığı bir T V yayınında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ülkelerini asla ele geçiremeyeceğini kaydetti. Başkent Kiev sokaklarında silahlı ve savunma güçleri etrafında bulunurken C N N'e konuşan Poroshenko, Ukraynalıların ülkelerini savunmaya hazır olduğunu aktardı. Yayında, üç yüz kişilik bölge savunması yapan bir taburun ve silahlarının olduğunu da kaydeden Poroshenko, herkes anlamalı, Putin Ukrayna'ya değil, tüm dünyaya savaş ilan etti, dedi. Poroshenko, Ukrayna'nın Rusya'ya yaptırımlar uygulamak, Rusya'yı S W I F'ten çıkarmak ve Avrupa Birliği ve NATO limanlarındaki Rus uçaklarını ve gemilerini engellemek dahil olmak üzere Batı'nın yardımına ihtiyacı olduğunu dile getirdi. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'ye silah desteği sağladığı için teşekkür eden Poroshenko, bu yalnız olmadığımızı, beraber olduğumuzu hissetmemiz açısından önemli, dedi. Poroshenko, Putin'in Ukrayna'yı asla ele geçirmeyeceğini savunarak, ne kadar asker öldürürse öldürsün, kaç füzesi olursa olsun, ne kadar nükleer silahı olursa olsun, biz Ukraynalılar geleceği Avrupa'da olan özgür insanlarız, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.